Merhabalar, ben KaRaGuc. Supercar Supercar Collection Simulator'a devam ediyorum. Çok hoş uşun. Uzun bir seri yapmayacağım. on yedi neymiş? Şurada gerçek saate göre yapmanız çok garip olmuş ya. Neyse. Ee, var mı ürünlerim? Arımsı. Toptancıdan. Şundan alsam bir, iki, araba kutuları, yetenekler. Ee, bu da pahalıymış. Küçük bir abonenizi alırım. Bu arada bunu da aşırı sürdürmeyeceğim. Kaç bölüm sürer ki? sekiz. Lan aynısı değilmiş ya. Bir tane oraya, iki tane buraya. Gelmiş, tamam. Ee, yerleştir. Bundan da var. Öh. Aç aç. Gelsinler, satalım hemen. Gel gel al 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 al. E şuranın şu olayı biraz garip. Çünkü hani herkes aynı saati tutturamaz. Öyle bir şey yapmış ki yani sabah beşten sonra ya. Yanlış değilsem bak gerçek saatle. İşte öğlen on birden sonra, akşam beşten sonra, gece on birden sonra. Yani çok nadir denk gelir yani. İnsanlar hani kimisi sekizde oynuyor bırakıyor onda. Sebep? Ben şey kafasında değilim. Hani teşekkür ederim. Adamlar kendileri verdiler de oyunu. Bu oyunu öyle almıştım. Şey ama hani yanlış ya da yanlış derim arkadaş. Hop. Lan. Ben bu oyunda şey alabiliyoruz mu lan? Bir saniye. Çalışan. Kasiyer. Gel. Sen çalışan. Öğrenci çalıştıralım. Sonuçta o da para kazansın.
Orada o iş yaparken level on diyor dört. Ya mesela bak açılış saatleri gerçek zamanda. Bence ı-ı. İyimsi gibi. Yani oyunun şeyi güzel. Çizgi karakter. Dur kız. Çizgi karakter olarak yapmışlar. Onu okeyim. Ama çok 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 uzun oynanabilecek bir oyun mu bilemiyorum. Gerçekten. Oğlum neler alırsak daha çok kazanacağız ya. Ödemeler. Hı. Bu ne? Poster mi? Hayır oğlum ya. Ona niye para vereyim? Ne kartları? Diğer ürünler. Şundan al. Hop. Dört tane mi? Dördü oraya sığdı. Şöyle sat. Ha şimdi. Hop. Bir düzeltmek lazım buraları iyice. Bu ürünler iyice bitsin mi? Elimdeki ürünleri bir bitireyim. Şu an. Sonuçta çalışana da bir maaş verelim değil mi? O da bir ne kazansın.
Gel. Çok bölüm sürmeyecek. Bölümler de çok uzun olmaz bunda. Yani aman aman bir oyun değilmiş ya. Niye öyle yapmışlar ki? altmış dakikası beş dolar. Bu araba buraya iyi park etmiş. Vay. Da araba çalınmasın diye mi? Yani değişik güzel bir oyun da. elli altı deviriz. Hadi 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 hadi. Çöp kutusu şu tarafta olsun. Ya da çöp kutusu yolun ortasında. Şöyle. Ha, şöyle. Yani hiç şey olmuyor. Ne diyeyim? Kasmedebiliyor arabalarım. Tamam. Tini, Ikor, bilmem şu bu. E on araba mı seçmem gerekiyormuş? E yok. Ne diyor? Discord özel mağaza mı? Discord özel mağaza. Stok yakında, istatistik yakında, sıralama yakında, fiyat listesi yakında. Oyun. Hani seni eleştirmeyi istemiyorum. Aşırı eleştirmek istemiyorum. Haksız yere de. Çıkalı Mayıs, Haziran iki ay olmuş. Hani bunu da umarım diğer yaptığın gibi yapmazsın. Senin bir diğer oyunun daha vardı. Şey oyunu. State Agent. Hani onu hala erken erişim ve o oyun iki bin yirmi üç yılında çıkmıştı. Hani bu oyunlarda erken erişimden çıkmak için çok zorlanmaman gerekir diye düşünüyorum. İş bitti mi? Çalışan gideri.
Hani şundan dolayı söylüyorum bunu. Hangi oyunda? Şu oyun erken erişimde mi hala? Bunun ne kadar oldu ama? Tam bir yıl doldurdu geçirdi. Ama hani şu var. Bilmiyorum mesela market oyunu var öyle diyeyim. Onunki erken erişimde ama aşırı yenilikler getirdiler. Bu, e, bu şeyin, bu firmanın diğer bir oyunu vardı. Bu arada ben o, o ne, süpermarket oyunu. Süpermarket simulator. Ona olumsuz yorum yaptım. Cidden olumsuz yorum verdim. Hani şey değil. Nasıl diyeyim? Direkt yanlışları, eksikleri hepsini söyledim. Ben kolay kolay hiçbir oyuna yorum yapmazdım. Ona yaptım ki bu en çok sevdiğim bir oyundu. Hani açık açık onu da söyleyeyim. Ama şu var. Ya bu şirketin, yani bu oyunu yapan şirketin Kiki Games'in diğer bir oyunu vardı. Hı, emlakçılık simülatör diyeyim. Yani hani emlak piyasasında olmak. Sürekli gelişeceksin diye bekledim, bekledim, bekledim. Hani en son ne kadar geliştin onu bilmiyorum. Gerçekten hani bir yerde pes edip oyunu bıraktım oynamayı. Gerçekten bıraktım çünkü bir şey olmuyor işte. Tabaşlarda aldığımda şeydi. Ee, mesela tüfek diyeyim yani neydi, avcılık olayı vardı. O gelişecek diye gösteriyordu. Hani böyle ilerleyecek yani yakında yakında yakında. Heh, bir türlü o yakında gelmedi. Hani okey anlıyorum. Tabii ki kolay değil bir oyunu geliştirmek. Ama arkadaş geliştir de. Açık mı şura? Yok değil değil mi? Of oyun ya. Onun için çok şey olmuştum. Bırakmıştım sonradan oyunu. Hani sürekli bir şeyleri yakında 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 olayıyla gösterince mesela şu kadar şey yakında yapınca mesela şu stok yani çıktıktan üç ay sonra göster ya. Hani de ki bu. Hmm, bak şu güzel maaşını da ödüyormuşuz. Ama yok arkadaş. Alan bir tamam. Dur bakayım seviye kaça kadar?
Seviye altıyım. Alan üçe kadar açabiliyorum. Ama şöyle bir şey var. Depo mu? Depomuz var mı? Nerede? Bak direkt oyunu zaten bir oyunu direkt küçümsemek değil benim derdim. Demek istediğim çok başka bir şey. Lan. Depo neredeymiş ya merak ettim dur. Tabela. Ha mesela bu oyunun ya o diğer oyunun şeyini yan eleştirmek kötü olduğu yerleri, yanlış olduğu yerleri de söyledim. E G Store. Para ödedik mi ona? Ödememişiz, tamam. Biraz daha kazanayım da. Mesela araba kutuları, yetenekler, diğer ürünler, mobilyalar. Paint table. Bir şeyler geliştiriyorlarsa okey. Hani sürekli yakında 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 şeyini görünce insan hani sıkılır. Sıkılır ya. O bendeki. Bu ne? Ama bunun mesela eksikliği şu. Mesela paint table. Bunu alayım okey. Ama ne için? Hani neyi boyuyorum? Mesela hani o mantıkta söylüyorum. Yani poster posterdir. Depo rafı şunlar. Şunlar şey rafı. Ee, diğer ürün. Mesela kaç levele kadar diyor? otuz beş levele kadar. Burada açamamışım. Ha, bin beş yüz açabiliyorum. Dur bakayım, bunlar da yakında yakında olayı yok. Tamam. Lisans satın alma okey. Çıkarken mi acaba? O zaman bayağı bir fiyat yükseltmem ya da bayağı bir satış yapmam lazım. Her şey bitme. İyi. Güç sonu. Hadi be. Al kız hepsini. Hadi. Hadi be. Almadım. Toptancıdan. Basit. Basit. Söyleyemiyorum. Basit supercar box. Basit supercar box. Şun, şu aynı. Bunlar ayrı. Bu. Şu. Tamam mı? Kaç param var? iki bin. Bir tane bu.
Önce düşük fiyatlıları alacağım. Bir şuraya. iki yüz sekiz olan değil. Bir saniye. Arada telefona bakıyorum da. Bunların hepsi ayrı ayrı değil mi? Şu ne? Satın alma fiyatı, piyasa fiyatı. Tamam. Yetenek kartları yüz dört lira. yüz lira bu. Ne ettik? bin dört yüz lira. İyi. O zaman şunu da al. Bundan ne ettik? Okey. Bak mesela bunun artılarından birini biliyor musun? Gece gelebiliyorum. İlla elimde mi kalacağım lan? Dur neyle siliyorum? Etiketi kaldır. Buralardan kaldır bakalım etiketleri. Yeni getirdiğim ürünleri rafa dizeceğim. Ondan sonra bölüm bitireceğim. Mesela şu. Buna. Tamam. Sat. Diğeri de büyük ürün değil mi? Tamam. Burada büyük ürün var mı başka? Şu büyük müydü? Değil. Bunlar küçük olması lazım. Şu da öyle. Allah. Bu da öyle. Tamam. Şu. Bu büyük ürün lan. Yok lan küçükmüş. Bu tamam. Bitireceğim günü. Sen, ee, şunu al şuraya koysana. Oğlum ya. On taşı değil lan. Hah. Şuraya koy. Tamam. Bu da bence alt katına.
Bu da tamam. Şu oyundan, oyuncaktan var mı? Bu da tamam. Oğlum bu ne ya? Supercar bir şey. Hangisi lan? Ha şu. yetmiş yedi Rion'dan almadım mı hiç? Almışım tamam. E, bir tanesi açıkta alacaktım. Aslında ne biliyor musun? Şuraya koy. Şöyle koyalım. Şu yeşilden bir tane alayım. O da nasıl yapacağım biliyor musun? Şu alta. Yeşilden ve şu maviden. Yetenek kartı değil diğer ürün. Bir tane maviden. Bir tane yeşilden. Bir tane bundan. Bir ürün fazladan açıkta kalacak. Ne kadar ettin lan? Hadi dört yüz liraya geçmiş ol. Tamam. Lan aynısını iki kere mi aldım? Yok almadım değil mi? Bir ürün açıkta fazladan kaldı. Yerleştir de şurada dursun. Şunu da mesela bunun yanına. Şunu şuradan al. Ve şu ürünü de al. Sonradan şu ikisinden de alacağım. Çünkü bunlar iki yüz liralık. Yani tekini alabiliyorum. Günü bitirelim. Tedarik gideri, kira, fatura, çalışan maaşı. Tamam. Hı, tatlım. Direkt çalışmaya başla. Ya dediğim gibi oyunda hani öyle ilerlemeyince mesela erken erişim her oyunda oluyor. Mecbur. Ama mesela oyunda diğeri ilerlemeyince yalan yok üzüldüm hani çünkü sağ olsun başta da kendileri vermişlerdi oyunu. Arada bir tane giyim mağazası mıydı? Öyle bir şey verdi yani eş, giyim eşyaları satan mağaza. O oyunu alsam almasam dedim çünkü hani üzüldüm yani öyle yarıdan bırakacaklar acaba çünkü onu çıkardılar, onu erken erişimini bitirmeden yeni bir oyun çıkarıyorsun. Ya bir oyun erken erişim bitsin ya. Ben o düşünceden yanayım. Bilmiyorum yanlış olabilir düşüncem. Ama öyle hani o oyun bir bitsin. Erken erişimden çıksın.
Şunu kaldır oradan. Piyasa fiyatı. Piyasa fiyatı. Piyasa fiyatı. Piyasa fiyatı. Piyasa fiyatı. Ya aslında biraz fazla kazansam direkt şey yaparım. Hmm. Bazı oyunları öyle söyleyeyim. Erken erişimde olan bitmemiş oyunları biraz oynayıp artık hani bırakacağım. Mesela örneğin hani buna Süpermarket Simülatör'de dahil, bunun diğer oyunu da dahil, bu dahil. Sonra bir süre sonra böyle açar yayınlarda oynarım. Ki mesela düşüneceğim bazı oyunlar, çünkü bitirmediğim bazı oyunları bitirmek istiyorum artık, hani bitsin. Onlar elimden çıksın gitsin bir. Depo olayını merak ettim biliyor musun? yedi gün kalmış. Ta şimdi ödemişim. Ha, sonra ödemişim. Ama hadi şimdi öde. Para bitti, yaş bitti. Şundan. Hangisiydi? Ee, Reddik. Şu. Kapıyı tutturamadım. Niye bunu böyle yaptım ki? Ben? Bak. Heh. Bundan da alacağım birazdan. Hani oyunları öyle yapacağım. Hani zaten not aldığım şey var. Hani erken erişimde oynayıp da bıraktıklarımı bırakacağım. Mesela bir yerde final yapacağım. Daha sonradan belki yayın olarak açarım yaparım. Belki hani ne diyeyim kendi kendime oynayıp biraz ilerletip her şeyini göstermek için yaparım. Şurada evimiz olsa. Ne bileyim şu dükkanı biz satın alabiliyorsak. Biz bir şeyler gelse ya. yedi level. X P'ler ne kadar geliyor ya? Bakacağım, merak ettim. yirmi X P bundan geldi.
Kaç bunda mesela? on X P. İyi bak, bu konuda helal. beş X P. Hani aldığı ürüne göre bazı oyunlarda şey oluyor ya. on üründe alsa yirmi X P, otuz üründe alsa yirmi X P, bir üründe alsa yirmi X P. Bu kaç X P getirecek? yirmi beş. İyi. Umarım bu oyunlar gelişir. Umarım benim... Niye devam etmiyor ya bu oyunlar? Şey dediğim oyunlar da gelişir. Burada bir şey diyeyim mi? Depoyu gerçekten merak ediyorum ya. <laughs> Oo. Bura kapısı açılmıyor. Bir şey olmaz. Kullanalım sonuçta. He? Bura ne? Bura ne? Mantığı. Boşa paramı harcamış oldum mu şu an? Hani ben şu kapıyı görünce her şey olabilir. Tamam. Dur. Oyunun günahını alma. Bu geriye gelişiyordur. Gelişliyordur. Ama deponun kapısı böyle olmaz ki. Olur. Satışlar çok olması lazım ya. Gelen ürünlerden hemen ürün almam lazım. Hani hemen. Bir, iki. Bu ya. Tamam. Şu ucuzları al. İki. Depomda var ya artık. Onluklar değil yani. Bin küsüre çıksın maaş. Maaş ne ya? Bütçe. Takas demiştin de benim o tam takasım yok ki. Yok vallahi. Hadi bitir çocuk. Bitti mi lan? Bir günü daha bitirelim. Yeni günde mecbur alacağız ürünleri. Şşş, nereydi bu? Bak mesela eksiklerinden biri. Mesela şura mıydı? Değil mi? Ora.
Heh. Bana göre eksiklerinden biri o yani. Tamam. Mesela bunu alıp yan depoya koyarız. Ee, kutuyu kapat, yerleştir. Kutuyu kapat. Bir süre sonra herhalde bence lan yapamadım ha. Şey de gelir. Depo çalışanı var herhalde, dikkat etmedim de. Bir tane kaldı. Almıyormuş ses mikrofon. Hop. Hop. Bu da tamam. Şimdi bunu burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Diğer oyun ve videolarda görüşürüz.